Ve aşk yine engelleri, mesafeleri aştı. Türk kızı İrem'le Tanzanyalı Omary evlenme kararı aldı. Mersin'deki düğünde tüm gelenekler harmanlandı efendim. Hem çifte telli oynandı hem de Afrika havası çaldı ve pist hiç boş kalmadı.
Bir yanda çifte telli erik dalı, diğer yanda Tanzanya dansları. Renkli düğünde kültürler harmanlandı, coşku katlandı. Mersinli İrem Cansu Gürsoy'la Tanzanyalı Omary Saleh Megembe eğitim için gittikleri Ankara'da tanışmıştı.
Ortak bir arkadaşımız tanıştırdı bizleri.
Sadece eğitim için geleceğim ama İrem'e olduğumda fikrim değiştirdi.
Birbirlerine aşık olan çift 4 yılın sonunda evlenme kararı aldı.
Türkçem o kadar iyi değildi. İrem bana çok çok yardım etti. İşte şimdi birlikteyiz, evleneceğiz.
Tanzanyalı damada Mersin'de Türk usulü düğün yapıldı.
Omary artık Mersinli oldu. Çünkü ben Mersinliyim. <laughs> Artık Türkçesi de çok iyi ve Türkiye'yi de çok seviyor.
Damadın yakınları da çifti en mutlu günlerinde yalnız bırakmadı. Pistte bir buranın, bir oranın havası çaldı.
Biz damat aldık, o da doğru.
Düğünün ikinci ayağı Doğu Afrika ülkesi Tanzanya'da yapılacak.